Siyasi ablama dönmez mi?
Ha, aynen. Yeni.
İyi, sizlere sormalı.
Kolay gelsin.
Ne var ne yok, nasıl geçti?
Valla sağ olasın. Yani bu, bu temizliğinden dolayı size teşekkür etmek istiyorum. Hakikaten de bizim Nazilli'nin çok önemli.
Dezenfekte ediliyor. Çalışmalarla ilgili ne söylemek istersiniz?
Biz yaklaşık e, yanılmıyorsam bir ay kadar öncesinde stadyum bölgesinde beraber bir ilaçlamayla başlamıştık. Büyükşehir hem orada çalışmıştı, biz de onlar otogarda çalışmıştı, biz stadyum bölgesinde çalışmıştık. Akabinde devam eden çalışmanın Nazilli'nin tamamına yaydık. İşte, e, vatandaşlarımızın yoğunlukla bulunduğu, hizmet e, talep ettikleri ve aldıkları noktalardan başlamak üzere Nazilli'nin e, en hareketli bölgelerini ilaçladık, dezenfekte ettik. E, Bugün de burada yine en hareketli noktalarından bir tanesi, Nazilli'nin gıda ihtiyacının karşılandığı başlıca noktalardan bir tanesi halimizi ilaçlıyoruz. Büyükşehir Belediye Başkanımız Özlem Çerçioğlu'na, Büyükşehir Belediyesi çalışanlarımıza, Nazilli Belediyesi çalışanlarımıza, bütün ekip arkadaşlarımıza beraber hareket ettiğimiz, bizi destekleyen, madden manen yanımızda olan bütün vatandaşlarımıza hepsine teşekkür ediyoruz. Bu süreç çok hassas bir süreç. Çok dikkatli davranılması gerekiyor. Bu süreci çok çok iyi atlatmalıyız. İhtiyaç, yani zorundalık dışında hiçbir şekilde evden dışarı çıkmayalım. Keyfe keder hiçbir şekilde dışarı çıkmayalım. İhtiyaçsa, zorunluluksa, işimiz varsa o şekilde dışarı çıkalım. Ee, inşallah bu zor günleri atlatacağız. Ee, gelen yasaklarda, gelen genel e, genelgelerle belirtilen kısıtlamalara da riayet edelim. Bu kurallara uyalım. Ee, şu ana kadar Nazilli'mizde tespit edilmiş bir vaka yok. İnşallah tek e, bütün gayretimiz Büyükşehir yetkilileriyle, resmi kurumlarla, Sayın Kaymakamlığımıza da, Sayın Kaymakamımıza da çok teşekkür ediyoruz. Resmi kurumların hepsine de çok çok teşekkür ediyoruz. Nazilli'de müthiş bir koordinasyon var. Ee, hiç kimse açık aramaktan ziyade açık kapatarak, herkes birbirinin açığını kapatarak, herkes gördüğü bir noksanı gidererek e, bütün çalışmaları bir bütünlük dahilinde e, yek vücut e, başarıyoruz. Tek tek hallediyoruz. Vatandaşlarımız bu çalışmalarda sabırla bizleri destekledikleri için, gerekli metaneti gösterdikleri için, gerekli destekli, desteği verdikleri için ben kendime çok çok teşekkür ediyorum. Kritik bir süreçteyiz. Bilim adamlarının söylediğine göre, uzmanların söylediğine göre bu önümüzdeki iki haftalık süreci çok iyi geçirelim. İnşallah bu zor günleri de atlatacağız.
Evde kal Nazilli diyor musunuz başkanım?
Evde kal Nazilli.